Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, şöyle yüksekten bir göstereyim. Biliyorsunuz bahçe toprağına sukulentler dikmiştim ben. Ee, deneme amaçlı bahçe toprağında sukulent olur mu olmaz mı? Ee, gelişimleri nasıl olur? Ee, dikerken ki videomu da sizlere yine yorumların başına ben koyacağım. Aradaki farkı da görürsünüz. Ee, havalar çok soğuk gitti, zirai donlar oldu. Ee, bildiğiniz üzere. Bunların üzerlerini tabii ki kapattım. Ee, zirai don örtüsüyle kapattım. Üzerine de e, hem kedilerden hem e, yağmurdan diyelim. Şöyle bakın teller var elimde. Şöyle göstereyim. Bu tellerle e, üzerlerini kapattım. Şöyle iki parça var elimde. Sonra da üzerlerini naylonla örttüm. Etraflarına da böyle ağırlıklar koydum. Küçük minik kütükler koydum. Ee, sizlere şöyle şimdi hepinizin merak ettiğini biliyorum. Yakından görelim nasıl olmuşlar. Ee, hiçbir sıkıntı yok. Birkaç böyle bahçede yapraklar uçuşmuş aralarında. Onlar sukulentlerin çürümüş yaprakları değil. Ee, şöyle bir görelim. Ee, uzağa alalım biraz. Bakın şuradan önden başlayalım. Gördüğünüz gibi Paraguayenseler, işte Victor, Blue, e, Blue Elegance'ı. Şöyle hepsini zaten tanıyorsunuz bitkileri. Size göstereyim. E, hiçbir sorun olmadı. Yağmur yağdı üzerlerine defalarca. Yağmur yağsa da bile toprağın zeminine gittiği için su sürekli toprak çekti suyunu. Ve yüzey e, çok çabuk olan esintiden dolayı kuruma e, oluyor ve oldu bugüne kadar da. E, bir sorun yaşamadım. Hem zirai donlardan hem yağan yağmurlardan, onu demek istiyorum. Şöyle arada e, tabii ki bazı yapraklar etkilenmiş. Onlar temizlenecek. Yumuşamışlar. Çok da kopamıyor şöyle. Heh. Şöyle etkilenen yapraklar, zeminde toprağa değenler. Onlar haricinde herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Renkleri de gayet iyi. Böyle devam edecek bakalım bahara kadar. Elimde olan saksıda yedekleri olan bitkilerimi böyle buraya koyup yine gözlemleyeceğim. Ne zamana kadar bu bahçede ekimler, dikimler işte ilkbaharda Mayıs'a kadar olana kadar bunları burada tutacağım. Yine gözlemlemeye devam edeceğiz. Şurada bir e, minik küçük bir çürüme olmuş. E, bu kıvırcık burada sadece bir etkilenmiş. Evet, ortası gitmiş. Ondan sonra başka var mı diye bakıyorum.
Bu şekilde gayet iyiler. Çok e, minikleri de dikmiştim. Çok minikler haricinde biraz büyük olan rozetlerde sıkıntı yok. Ee, yine önümüzde zirai donlar var arkadaşlar. Bu hafta zirai don alarmı var. Biraz daha kuvvetli geçebilir. Ee, iki zirai don tecrübesinden sonra tabii ki ne yapacağım? Daha e, korunaklı yapacağım. Burayı değil, sera için bahsediyorum. E, seranın içinde e, ısıtıcımı yakacağım, destekleyeceğim. Çünkü e, seranın üzerindeki olan o yağmur damlacıklarından e, birkaç bitkim etkilendi. E, onları da size yine bir sonraki videoda göstereceğim. Şimdilik böyle burayı bir göstereyim dedim. E, etrafını böyle taşla küçük bir e, alan yaptım. Bu alana bunları diktim. İyiler yani, bakın klavatum falan gayet iyiler. Akaulis, e, hatta Dusty Rose bile var. Çok soğuk şu an, e, bıçak gibi kesiyor soğuk arkadaşlar elimi. E, hemen seranın içine geçeceğim. Seranın içinden de bir çekim yapacağım size bir sonraki video için. E, daha önceki videolarda bahsettim. E, torunlarım geldi. Şu an e, ara tatilindeler. E, çoluk çocuk hepimiz evdeyiz. Hiç e, fırsatım, zamanım olmuyor bitkilere. E, yoğun geçiyor günlerim. Sonra e, oğlumun da bir e, ameliyat işi var. Ameliyat olacak. E, burnunda et büyümesi var ve e, kıkırdakta bir e, kırıklık oluşmuş. Onlar e, bir tedavi artık görmesi gerekiyor. Aslında on sekiz yaşını doldurunca olması gereken bir ameliyattı. Fakat erteleye erteleye artık e, nefes alamaz e, bir hale geldi. E, onun operasyonu olacak yarın e, öğlen sonrası, hayırlısıyla onu da e, olduk mu? O da çünkü e, ancak Şubat tatilinde e, bu ameliyatı yaptırabilirdi. E, işinden dolayı başka türlü zamanı olmayacak. Bu süreci değerlendirmemiz gerekiyor. Böyle size ara ara atabilirsem atacağım video arkadaşlar. Yoksa e, yani zamanım olmuyor. Dediğim gibi çoluk çocuktan ev işi, yemek işi, hepiniz biliyorsunuz bunları. Hiç iş bitmiyor. Şurada bir e, ne olmuş? Şu yaprağı almak istiyorum. Evet, o biraz etkilenmiş. Çünkü e, toprağa çok yakınlar. E, onun haricinde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sıkıntı yok. E, bahçe toprağında e, yan taraftaki e, E, Hoods Pink'imi falan da biliyorsunuz. Onda da hiç e, donma olmadı. Donma da olmadı. E, dimdik ayaktalar çok şükür. E, yani benim ileriye dönük e, bahçe projelerime bir e, ne oldu bu? Bir deneyim oldu. E, biraz sukulentler için bahçede küçük dikim alanları yapacak gibi görünüyorum şimdilik. E, öyle gösteriyor. Gayet iyi. E, böyle bebeklerde gördüğünüz gibi zaten bunlar biraz hassas. Bunlar bebekken çok hassaslar. Ama böyle büyük rozet halinde böyleyken hiçbir sıkıntı yok. Şu arkadaşlar Sanyet ve e, pardon e, Douglas Hat. Bu Douglas Hat, bu e, Hoods Pink. Şu Sanyet arkadaşlar, bakın bu Sanyet, bu farklı, bu farklı, bu da farklı. Bunlar genelde birbirleriyle karıştırılıyor. E, ben bile bazen size söylerken e, karıştırdığım olabiliyordur. Tam büyümeden, çünkü onları ayırt etmek biraz zor. E, bu e, Sanyet ve biraz daha etli dolgun yapraklı arkadaşlar. Ortasında yine yaprak uçuşmuş, cımbızım yok yanımda. E, elimde dondu. Fakat şu e, Douglas Hat e, biraz daha uzun yapraklı. Hoods Pink'te gördüğünüz gibi muhteşem bir rozet var. E, şu Debbie. Bu da yine buradan e, Douglas Hat. Çok güzel türleri aslında diktim buraya gözlemlemek için. E, Mendoza'm bile var. Ellen'de var. Şurada e, Dusty Rose'larım var. Orada e, Ghosty bile diktim. E, Noble Red var. Farklı tür olarak ne var? E, şey Baldi. Baldiler. Hatta bakın burada e, şey de var. Gila da var arkadaşlar. Gila bile diktim. Şimdi bunun üzerini ben yine bakın şu şekilde yapacağım. Ee, kedilerden çok iyi oluyor. Güvende oluyorlar. Bakın şöyle. Şu şekilde. E, hayır, önce şunu kapatıyorum. Şurada şöyle bir e, eski, dediğim gibi <laughs> benim kümesin e, artıkları çok çok işe yarıyor. Böyle yapıyorum. E, sonra şu demir parçasını, ya pardon tel parçasını da böyle koyuyorum. Bakın şuralara da şu ağırlıkları şöyle koyarak buralardan kediler girmesin diye şu telin uçlarını böyle buralara kıstırıyorum. Sonra da işte yağmuru alıyorlar arkadaşlar. Yağmurdan korumuyorum. Daha sonra üzerine ziraydon örtüsünü örtüp naylonu da kapatacağım.
Böyle gayet güvende geçirdiler. Ne kadar oldu? Bir, bir aya yakın oldu ama dediğim gibi e, birçok tür soğukta, e, kış günü sadece renkleniyorlar. Büyümelerinde bir gelişim olmuyor. Ama e, oluverse renkler e, çok güzeller. Agavodis bile diktim oraya. Şöyle şurada agavodisim de var. Tutibans gördüm şimdi yakından. E, sonra şurada Letizia var. Başka Go, e, şey de dikmişim. Ne dedim? Gosti ve e, Picrus. Picrus da dikmişim. Paraguayenseler zaten. Opalina bile var. Düşünün, opalina hassastır neme, yağmura karşı ama bahçe toprağında o bile e, sanki mutlu oldu gibi. Bir kıvırcığımla işte bir iki minik e, bebeklerin e, çürümesi haricinde sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle sizlere, merak edenlere bir göstereyim dedim. Evet, e, ani bir gelişimle buraya diktim. E, buraya değil de biraz daha böyle kenara dikseymişim çok daha iyi olacakmış. Çünkü duvar dibi daha çok güneş alıyor. E, olsun, e, Mayıs'a kadar daha bayağı bir zaman var İnşallah. Zaten e, Mayıs'ta, Mayıs sonunda başlıyor bizim ekimler. Burada bahçeyi belleyip domatesiydi işte, e, biberiydi, patlıcanıydı. O zaman dikerken bunların sökümünü yaparız. E, buradaki türleri belki satışa çıkarabilirim. Arzu eden, isteyen olursa da yine de arkadaşlar buradaki türlerden bakın e, ekran resmi alarak e, satın alabilirsiniz. Satışını yaparım. Çünkü elimde olan türler bunlar. Sapasağlam doğal ortama, bahçe toprağına adapte olmuş, e, dirençlik kazanmış bitkiler bunlar. Evet, şimdi videoyu ben sonlandırayım arkadaşlar. Ellerim buz kesti. Seranın içine gireceğim. Orada en azından bir e, aşırı soğuktan birazcık daha korunarak oradan da bir e, video çekeyim sizlere. İçeridekilerin durumlarından haberdar edeyim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.